Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere en çok kullanılan klavye kısa yollarını göstereceğim. Ctrl Shift Escape tuşu ile görev yöneticisine en hızlı şekilde erişim sağlayabiliriz. İndirdiğimiz dosyalara en hızlı ulaşım yolu Kontrol J kısa yoludur. Bu şekilde kolaylıkla indirilenlere ulaşabilirsiniz. Dosyaları ya da görselleri çöp kutusuna taşımadan Shift Delete kısa yolu ile silebilirsiniz. Alt Tab kısa yolu ile uygulamalar arası geçiş sağlayabilirsiniz. Kontrol P kısa yolu ile dosyaları hızlı bir şekilde yazdırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.